Üniversitetercihleri.com Kampüs Yolunda programını sunar.
Merhaba değerli izleyiciler, tvnet ekranlarında yeni bir Kampüs Yolunda programında daha birlikteyiz. Üniversiteye hazırlanan aday öğrenciler bugünlerde çalışmalarını ve araştırmalarını hızlandırdılar. Biz de programımızda üniversiteleri tanıtmaya ve doğru tercihin püf noktalarını vermeye devam ediyoruz. Kampüs Yolunda'nın bu kısmında ülkemizde yalnızca iki tane olan uygulamalı eğitim temalı üniversitelerden birini tanıyacağız. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi rektörümüz bizimle Profesör Doktor Sayın Mehmet Sarıbıyık canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi gündem tabii ki üniversite sınavları yapıldı. Akabinde sonuçlar açıklanacak. 20 Temmuz'da bekliyoruz hep birlikte ve tercih dönemi başlayacak. Çok böyle öğrenciler meslek araştırmaları yapıyorlar, üniversite şehir seçmeye çalışıyorlar. Böyle bir dönem. Ama biz programımızda üniversitelerin çok farklı görevlerine de değiniyoruz. Bulunduğu bölgenin kalkınması, ülkemizde toplumun gelişimi, Ar-Ge faaliyetleri, uluslararası arenada temsil gibi birçok aslında sizin aynı zamanda sunduğunuz hizmetler mevcut. Bu anlamda da üniversitenizi tanımak istiyoruz. Biraz dinleyelim sizden. Siz de kendiniz de teknik kökenlisiniz ve yurt dışı tecrübeniz de var. Öncelikle <clears throat> izleyicilerimize kısaca bilgi verir misiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Evet, ben Kahramanmaraş'ın bir köyünde ilkokul okumuş. 1968 doğumlu Mehmet Sarıbıyık. Liseyi Adana'da sizin de söylediğiniz gibi teknik lise ve meslek lisesi mezunuyum. Daha sonrasında üniversiteyi okumak için Ankara Gazi Üniversitesi'nde üniversiteyi okudum. Ve İngiltere'de yüksek lisans ve doktorasını yapmış birisiyim. Tabii hem Türkiye'deki en ücra köşedeki okuldan dünyanın çok farklı ülkesindeki okullara kadar birçok kademede bulunduk. Bu süreçleri çok iyi bildiğimi düşünüyorum işin doğrusu. Hem de mesleki eğitimle geldik ve mesleki eğitim ağırlıklı, aslında uygulama ağırlıklı bir üniversitede rektörlük görevi yapıyorum. 2000 yılında yüksek lisans ve doktoramı tamamladıktan sonra üniversiteme döndüm ve orada muhtelif görevlerde bulundum. Birçok kademede yöneticilik görevi yaptım. Dekan yardımcılığı, bölüm başkanlığı, müdürlük, meslek yüksekokulları koordinatörlüğü, sonra dekanlık görevi yaptım. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nda halen yönetim kurulu üyeliğim, başkan vekilliği görevim de var. YÖK'te yine mesleki eğitimle ilgili komisyonda görevim var. Ya aslında mesleki eğitimle ilgili olan kısımda ki bütün çalışmalarda neredeyse olmaya çalışan birisi olarak çok kıymetli öğrencilerimizin ve onların kıymetli velilerinin huzurlarındayım. Üniversiteyi de tabii ki bu vesileyle tanıtmaktan mutlu olacağım.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için. Üniversiteniz şimdi hem üniversite hem toplum ve de iş dünyasını aslında bir araya getiren bir köprü vazifesi görüyor. Özellikle de dediğiniz gibi yani uygulamalı olması ve de sizin bu alandaki zaten hali hazır görevleriniz de bunu pekiştiriyor aslında. Biraz izleyicilerimize aktaralım mı? Uygulamalı eğitim temalı olmak ne demektir?
Evet, tam da böyle aslında 4. yılımıza da denk gelmiş olduk. Üniversitemizin 4. yılını kutlarken böyle bir programda olduk. Uygulamalı Bilimler Üniversitesi aslında uygulama ağırlıklı, iş dünyasının da tam aradığı nitelikteki insanların yetiştirilmesi vazifesini üstlenmiş bir üniversiteyiz. Bizim en önemli yapmış olduğumuz misyon aslında öğrencilerimizi iş dünyasıyla birlikte uygulamalı eğitimlerden geçiriyoruz. Birinci bu, iş dünyasıyla entegrasyonu. Bir de kendi müfredatlarımızda da tabii ki uygulama ağırlıklı bir müfredatımız var. Kendi atölye ve laboratuvarlarımızda öğrencilerimizin uygulamalı ağırlıklı olarak yetişmelerini sağlıyoruz. Biz öğrencilerimizi tabii bu anlamda hani 2018 yılında kurulmuş bir üniversiteyiz ama ta eskiye dayanan köklü bir geçmişimiz, daha önce görev yaptığım Sakarya Üniversitesi'ndeki tecrübelerimizi de bir taraftan öğrencilerimizin faydasına kullanmaya çalışıyoruz. Fark olarak bir dönem tam zamanlı olarak öğrencilerimizi uygulamaya gönderiyoruz. Artı bir uygulamalı eğitim modeli diye adlandırdığımız bir model ile öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada tabii bu modelle ilgili olan kısımda da iş dünyasına baktığımız zaman direkt olarak diyor ki biz uygulama becerisine sahip deneyimli insanlar arıyoruz. Ve biz de buna yönelik olarak da kendi müfredatlarımızı, onların da talepleriyle ilgili olan kısmında dikkate alarak müfredatlarımızı da yeniliyoruz. Bu doğrultuda öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu model sayesinde de şu oluyor aslında, iş dünyası aradığı nitelikli insanlara çok daha kolay bir şekilde kavuşmuş oluyor. Tabii ki okulu okuyan öğrenci okulu bitirdikten sonra bir an önce bir meslek sahibi olmak istiyor, işe girmek istiyor. Bununla ilgili olan kısımda da karşısına çıkan deneyim engelini de daha öğrenciyken aşmış oluyor. Yine üniversite camiasında çokça konuşulan, üniversite iş dünyası işbirliği, hatta üniversite sanayi işbirliği diye adlandırılan işbirliği ile ilgili olan kısımda da işte hocalarımızın iş dünyasıyla temasının da aslında bir yerde yolunu açmış oluyoruz. Bu vesileyle çok kısa öz olarak şunu söyleyebilirim. Uygulamalı Bilimler Üniversitesi mezunu daha kolay iş bulabilen, daha mezun olmadan iş deneyime sahip olan, iş dünyasıyla çok daha kolay entegre olabilen bir üniversite diye adlandırabilirim.
Bu modeli hem 4 yıllık fakültelerde hem de 2 yıllık meslek yüksekokullarında her ikisinde de uyguluyorsunuz diye biliyorum. Biraz öğrencilerimize anlatalım istiyorum.
Şöyle anlatalım.
Hangi fakülteleri ve hangi bölümleri de tercih edebilirler?
Evet. <clears throat> Şöyle önce bir modelle ilgili olan kısımda biraz daha detaylı bilgi vermiş olayım.
Biz bu modeli aslında meslek yüksekokullarında bir dönem tam zamanlı olarak öğrencilerimizi iş yerine gönderiyoruz. Fakültelerde de aynı şekilde 7+1 olarak adlandırdığımız bir dönem tam zamanlı olarak işletmelere gönderiyoruz, iş dünyasına gönderiyoruz. Ayrıca lisans üstü eğitimde de aslında bunu uyguluyoruz ki bu belki de Türkiye'de ilk olan bir uygulamadır.
Evet. Bunu ilk kez konuşuyoruz bu masada, evet.
Oradaki de 12 AKTS mesela ders almış kabul ediyoruz. Eğer Ar-Ge merkezlerinde bir öğrencimiz uygulamaya gitmiş ise ya da Ar-Ge merkezinde yüksek lisans doktora yapan birisi gelmiş ise bize 12 AKTS ders almış kabul ediyoruz ki bu da aslında iş dünyasıyla bizim entegrasyonumuzu da kolaylaştırıyor. İş dünyasındaki insanların üniversiteyle irtibatlarını da güçlendiriyor. Çünkü orada sadece yüksek lisans doktora yapmak önemli değil. Yüksek lisans doktorayı da iş dünyasının sorunlarına çözüm üretecek tezlerle yapmak son derece önemli. Biz de bunları önemsediğimiz için aslında bu entegrasyonu tam şekilde sağlayacak ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora tüm kademelerde artı bir uygulaması olarak bilgiyi beceriyle bütünleştiriyoruz mottosuyla hareket ederek gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Tam bir köprü görevi görüyorsunuz bu noktada.
Tam bir köprü görevi görüyor tabii ki. Bunun neticesinde eğer iş dünyasını iyi tanıyor ise zaten öğrenci illa gidip birinde çalışmak zorunda değil. İş kuracaksa da iş dünyasını tanımak zorunda aslında. Kendi işini kuruyorsa çok daha nitelikli bir şekilde işini kuruyor. Ama bir yerde çalışmak istiyorsa da çok daha iyi nitelikli yerlerde işe giriyor. Mesela bazı bölümlerimizde bizim işe girme oranı %80'lerin üzerinde. Daha mezun olmadan %80 oranında iş teklifi alıp sonra da o işletmede işe devam eden öğrencilerimizin sayısı oldukça fazla. Tabii Sakarya'nın kendi konumundan kaynaklı olarak bizim bölümlerimizden de hani birimlerimizden de bahsedecek olursak Sakarya aslında konum olarak İstanbul-Ankara arasında ulaşım akslarının tam merkezinde olan bir yer ama doğasıyla, sanayisiyle, turizmiyle, deniziyle, gölüyle, ovasıyla, yaylasıyla gerçekten çok enteresan, çok farklı tatların, çok güzelliklerin olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Biz turizm fakültemizden başlayayım mesela. Turizmle ilgili olan kısımda turizm fakültemizde mesela bölgenin en büyük gastronomi mutfağı bizde. Öğrencilerimiz biz o mutfakta yetiştiriyoruz ve bu mutfakta yetişmeleriyle birlikte aslında uluslararası madalyalar kazanıyorlar öğrencilerimiz. Yarışmalara gönderiyoruz, yarışmalara giriyorlar. Aynı zamanda uygulama otelimizde de hem kendi içimizde de uygulama yapma şansını yakalıyorlar. Hem meslek yüksekokulumuzda da, turizm meslek yüksekokulumuzda mesela var. Aynı şekilde kendi bulunduğumuz bölgedeki otellerimizle entegre çalışıyoruz. Hatta ülkedeki otellerle entegre çalışıyoruz. Turizmle ilgili olan kısım Sapanca gibi turizmin öne çıkan İstanbul'da Bir saatlik mesafede gidip dinlenip geleyim denilebilecek bir mesafedeki okuldan bahsediyorum. Tabii turizmle ilgili olan kısım var birincisi. İkincisi sanayi var dedik. Bizim teknoloji fakültemizde sanayiye yönelik olarak mühendislik programlarımız var. Entegre çalışıyoruz. Birçok öğrencimiz daha okulu bitirmeden oradaki mühendislik firmalarında işe giriyorlar. Hatta bazı firmalar bizim öğrencilerimizle büyüyorlar. Öyle söyleyebilirim. Yani bir firmada 15 tane öğrencinizin olduğunu düşünün. Oraya gittiğiniz zaman, hocalarımız gittiği zaman kendi yetiştirdikleri öğrencilerin işin başında olmasından çok mutlu oluyorlar. Bu da bizi de çok sevindiriyor tabii. Tabii meslek yüksekokullarımızdaki teknik programlar yine OSB'lerin, organize sanayi bölgelerinin ihtiyaçlarına yönelik olarak programları var ve orada da çok kolaylıkla işe girebiliyorlar. Bunu şunun için söylüyorum. Aslında hani bir öğrenci okurken hemen işte okulu bitirdiğimde bir işe yerleşmeyi arzu eder. İşte o orası burası diye söyleyebilirim yani. Meslek yüksekokullarında da fakültelerde bu böyle. Yine Sakarya <clears throat> bir tarım şehri. Yani baktığınız zaman işte güney tarafında tamamen meyvelerin, meyve depolarının olduğu, kuzey tarafında fındık arazilerinin olduğu, orta bölgesinde ta Düzce'ye kadar olan bölgede tamamen tahıl ürünlerinin rahatlıkla yetiştiği, hatta bazı meyve fidanlarına dikilen sopaların rüzgardan yamulmasın diye dikilen sopaların bile yeşerdiği bir tarım şehrinden bahsediyorum.
Farklı iklimleri de yaşıyor aynı zamanda.
Tabii ki yani hep bütün bölgelerde çok farklı şeyler. Burayla ilgili de biz Ziraat Fakültesini mesela bu şehre kazandırdık. Ziraat Fakültemizde de yine tarla bitkileri, bahçe bitkileri, bitki koruma, peyzaj mimarlığı, meslek yüksekokullarımızda işte yine ilgili bölümlerimiz var. Ve Sakarya aslında dış mekan süs bitkiciliğinde de çok ileri bir noktada. Dolayısıyla tarımla ilgili, ziraatla ilgili olan kısımları düşünen öğrenci kardeşlerimiz için de gerçekten uygulama için bir cennet diyebileceğimiz bir şehirden bahsediyoruz.
Ya uygulamayı daha çok hep mühendislikle ilgili fakültelerde, mimarlık, tasarımla ilgili genelde fakültelerde duyuyorduk.
Evet.
Şimdi sizin anlattıklarınıza bakarak buradan çok farklı sosyal bilimler alanında da uygulama imkanı olduğunu görüyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Yani bizde mesela bir başka fakültemiz, Uygulamalı Bilimler Fakültemiz var bizim. Orada uluslararası ticaret ve lojistik programımız var. Ki Sakarya'da ticaret de önemli. Çünkü 12 tane OSB'nin olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Ve bu mesela okulumuzdaki uluslararası ticaret ve lojistik programındaki okulumuzdaki öğrencilerin işe girme oranı bu sene için %88 diye bana bildirdiler. Çok yüksek bir oran. Yani bir sosyal programdan mezun olmadan işe girebilme ihtimali çok yüksek bir program olduğu için kıymetlidir diye düşünüyorum. Biz spor bilimlerinde de artı bir uyguluyoruz mesela. Türkiye'de ilk yapanlardanız. Spordaki arkadaşlarımız da gelecekte çalışacakları yerde bir dönem uygulama yaparak gerek kendi işini kuracaksa gerekse çalışacaksa onlar da uygulamalara gidiyorlar.
Onlar nerede yapabiliyor? Mesela spor kulüplerinde mi çalışıyorlar?
Mesela Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün tesislerinde, belediyelerin, Büyükşehir Belediyesi'nin gençlik merkezlerinde, Büyükşehir Belediyesi'nin yine sporla ilgili altyapılarında, yine şehrin tüm altyapıya yönelik spor yerlerinde, özel olarak spor tesislerinde uygulamaya gidiyorlar.
Gençlik merkezleri olabilir belki.
İster daha sonra aynı yerde çalışmaya devam ediyor, isterse kendi işletmesini de kurabiliyor. Çünkü biz eğitim öğretimde işletme, girişimcilik dersini de veriyoruz. Girişimcilik projelerini de veriyoruz. Yine önemli olan fakültelerimizden bir tanesi Sağlık Bilimleri Fakültesi mesela. Sağlık Bilimleri Fakültesini biz aslında gelecekteki hedefimizde turizmle entegre çalıştırmak var. Sağlık turizmi giderek yaygınlaşıyor. İstanbul'un dibindeyiz. Termalin olduğu bir bölgede Akyaz'da bizim Sağlık Bilimleri Fakültemiz ve Meslek Yüksekokulumuz. Onu da Turizm Fakültesiyle entegre olarak çalıştırmayı hedefliyoruz. Aynı şekilde Turizm Fakültesi ile sporu da aslında entegre çalıştırmak durumundayız. Çünkü artık günümüzde spor turizmi diye bir kavram da var. Bunların hepsini birbiriyle entegre bir şekilde iş dünyasıyla da karma hale getirdiğiniz zaman size gelecekle ilgisi kaygısı olmayan insanları yetiştirme fırsatı sunuyor. Bu da bizim için önemli.
Bolca da uygulama yapma fırsatı oluyor tabii.
Bir diğer önemli hususu da şöyle vurgulayayım. Yani biz hep nitelikli işte üretimden bahsediyoruz, kaliteli üründen bahsediyoruz, kaliteli üretimden ve pazarlamadan bahsediyoruz. Ama bunları üreten insanların nitelikli insan olacağını çok göz ardı edebiliyoruz yani. Efendim işte kim olsa işe alırım, kim olsa işe alırım diye bir kavram yok, olmuyor. Onun ürettiği, kim olsanın ürettiği ürünü siz dünya pazarlarında satamazsınız. Onun için üreticiler açısından da son derece önemli olan nitelikli insan o nitelikli ürünü ancak üretebilir. Bu da aslında ülkenin kalkınmasına da ciddi anlamda bir katkı veren bir uygulama diye görüyorum.
Kesinlikle bir işletmede A'dan Z'ye her departmanda yetişecek ve aynı zamanda kamu kurumlarında da tabii ki her birimde yetişecek olan kişilerin dediğiniz gibi çok nitelikli yetiştirilmeleri gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Onun yolu da üniversitelerden geçiyor.
Evet.
Haklısınız.
Sadece teknik alanlarda da değil, aslında sosyal alanlarla teknik alanların da entegrasyonu da gerekiyor. Çok kaliteli bir ürün ürettiniz ama pazarlamacınız yoksa bunu yine satamıyorsunuz yani.
Tabii, tabii, tabii.
Ve bunu Türkiye'den çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesinin bu olduğunu hep görüyoruz. Onu anlatacak, onu pazarlayacak, onu tasarlayacak. Bütün kademelerdeki nitelikli insana bu ülkede aş da var, iş de var. Ben bunu çok rahatlıkla bulunduğum bölge itibariyle görebiliyorum.
Yeter ki öğrenciler istekli olsunlar, kendilerini geliştirmek için çabalasınlar.
Evet.
Akademisyen hocalarımız da her zaman rehber olmak için, danışmanlık görevlerini üstlenmek için çok gerçekten gönüllüler. Buna da biz programımızda şahit oluyoruz sıklıkla. Şimdi sizin üniversitenizin böyle ele aldığı en önemli başlıklardan bir tanesi de Ar-Ge, araştırma ve geliştirme faaliyetleri.
Evet.
<clears throat> Bu anlamda neler yapıyorsunuz ve öğrenciler bu konulara katılmakta istekliler mi?
Şöyle söyleyeyim. Biz aslında yapmış olduğumuz Ar-Ge ile 4 yıllık bir üniversite olmamıza rağmen YÖK Üstün Başarı ödülünü almış bir üniversiteyiz. Ve hocalarımız yapmış olduğu işte kanser tedavisinde kullanılan cihazla bu ödülü alan bir üniversiteyiz. Yapılabilir, kullanılabilir Ar-Ge'yi önemsiyoruz. Hani sanat sanat için midir, sanat halk için midir kavramını bizim özellikle liseli öğrencilerimiz çok daha iyi bilirler. Biz aslında sanatın halk için olan tarafında yer almak durumunda görüyoruz kendimizi. Çünkü uygulama ağırlıklı bir üniversiteyiz. Yapmış olduğumuz Ar-Ge'nin üretime dönüşmesini arzu ediyoruz. Bu anlamda hem hocalarımızın yapmış olduğu çalışmalar hem öğrencilerimizin yapmış olduğu çalışmalar bu alana yönelik olarak yapılıyor. Bizim şu ana kadarki yapmış olduğumuz projelerle biz 30 milyon TL'nin üzerinde kaynak oluşturarak hocalarımızın Ar-Ge yapmalarını destekliyoruz. Mesela bizim birbiriyle bağlantısı olduğu için söyleyeyim. Doktora öğrencisi olarak daha önce hocalarımızdan bir tanesinin yapmış olduğu motoru biz aynı zamanda kendi öğrencilerimizin Teknofest yarışlarındaki arabasında kullandık. Ve hala aynı şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Aslında bu çıktının ürüne dönüşmesiyle ilgili olan kısımda çok güzel bir örnek. Mesela öğrencilerimizin proje tabanlı olarak yetişmelerini çok destekliyoruz, arzu ediyoruz. Geçen dönem için TÜBİTAK projelerinden, öğrenci projelerinden 108 projemiz kabul edildi. Biz öğrencinin yaparak öğrenmesini çok kıymetli buluyoruz ve o alanda öğrencilerimize her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Yani gerek danışmanlık olarak, gerek imkan olarak. Mesela Türkiye'de Teknofest'i önemsiyoruz. Teknofest'le ilgili olan kısımda 400'e yakın öğrencimiz bizim çalışıyor ve gönüllü olarak çalışıyor. Araçlarımızla ilgili, elektrikli araçla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bununla ilgili ilk defa belki de Türkiye'de ilk olan teknoloji yarışmaları koordinatörlüğü kurduk ve çok kıymetli bir hocamızı da başlarına verdik öğrencilerin. 7/24 istedikleri zaman girip çalışıp kendi üretmek istediklerini ve oradaki ekiple birlikte ne yapacaklarını çok rahatlıkla koordine edebilecekleri bir mekan oluşturduk. Yani sadece hocalarımız açısından değil, aslında biz Ar-Ge'yi en alt birimlere kadar indirme hedefinde olan ve yapılmış olan Ar-Ge'nin de uygulanabilir Ar-Ge olmasını destekleyen bir üniversiteyiz. İş dünyasıyla da entegre gidiyoruz yine. İşte TÜBİTAK projelerini, marka, KOSGEB, Avrupa Birliği projeleri, bunların tamamında bir entegre çalışma söz konusu ve proje kültürü aslında üniversitemizde oldukça yaygın halde.
Evet, söylediklerinizden hep böyle öğrenciyi de dahil etmek istediğinizi, bu çabanızı görüyoruz aslında. Öğrenci odaklı olmak da sanırım bu anlama geliyor. Siz bu başlığa çok önem veriyorsunuz. Yani öğrenci odaklı olmak.
Evet, evet. Yani öğrenci tabii ki yani bizim geleceğimizi oluşturdukları için öğrencilerimizin yapmış olduğu çalışmalar bizim için kıymetli.
Bunu biraz açabilir misiniz?
Bazen öğrencilerimiz bir mesaj atarken de aynen bunu fark ediyorlar. Diyorlar ki hocam öğrencilerinize çok önem veriyorsunuz.
Evet.
Gerçekten onlar bizim için kıymetli olduğunu, birer emanet olduğunun farkındayız. Öğrenci odaklılıkta aslında kastımız şu, öğrencinin her istediğini yapmak değil. Öğrencinin yaparak öğrenmesini, bir şeyler öğrenmesini sağlamaya çalışıyoruz aslında. Yani sonuçta ben şuyum dediği zaman bu bizi mutlu ediyor.
Öğrencilerimizin yaparak öğrenmesiyle ilgili olan kısımdaki düsturumuz da şu. Meşhur bir Çin atasözü var. Duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım, yaparsam öğrenirim diyor. Onun için biz yaparak öğrenmeyi esas alıyoruz. Bilgiyi beceriyle bütünleştiriyoruz diyoruz. Bilgiyi her yerde bulabiliyorsunuz. Cep telefonunu açın, istediğiniz bilgiye istediğiniz yerde hemen anlık olarak ulaşabiliyorsunuz. Peki beceri böyle bir şey mi? Hayır, beceri böyle bir şey değil. Bisiklet sürmeyi siz teorik olarak anlatabilirsiniz ama öğretemezsiniz. Bisiklet sürmeyi öğrenmek için o bisikleti kullanması gerekiyor. Bunun gibi biz aslında öğrencilerimizin kendileri işi bizzat yaparak, hocalarımızın da bu öğrencilerimize mentörlük yaparak eğitim almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Yani öğrencilik
Tarifi verip bırakmıyorsunuz demek ki siz de onların bizzat işi mutfağına katıp yapmayı başlarında öğretiyorsunuz ve evet.
onlarla birlikte zaten artı birle ilgili olan kısımda da yapmakta istediğimiz hedef de bu.
Evet.
Hocalarımız da gidiyor bizim işte iş dünyasına. İş dünyasında gidip orada öğrencilerimizin bir eksiği varsa bunu tamamlıyor. Çünkü hayat şöyle bir şey. Öğrenciyken her şeyi sorabilirsiniz ama mühendis olduktan sonra bir şeyi sorduğunuz zaman bir dakika sen mühendis sensin derler. Ama öğrenciyken her şeyi sorabiliyor. Sorduğu zaman yakınında hocası var. Yakınında o işi gösterecek olan başka mühendisler var. Burayı çok kıymetli buluyoruz. Aslında oradaki yapmak istediğimiz bir mentor olarak öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Öğrencilere de buradan tavsiye vermiş olalım. Evet. Tercih yapacaklar. Diliyoruz ki bir üniversiteye yerleşecekler. O yılları çok iyi değerlendirmeliler. Hocalarına bol bol soru sormalılar ve de dediğiniz gibi projelere dahil olmaya çalışmalılar. Peki öğrenciler bunların dışında sosyal kültürel faaliyetlere de çok önem veriyor. Evet. Üniversitenize bu anlamda hangi hizmetler sunulur?
Günümüzdeki aslında Z kuşağı diye adlandırılan bir kuşaktan bahsediliyor ya. Bazıları da zafer kuşağı diyor. Aslında benim de çok hoşuma giden bir şey bu. Her dönemde, dünyanın her döneminde gençlerle ilgili bu tip söylemler olmuş. Demişler ki ya ne olacak bu gençliğin hali? Ama bu gençlik aslında hani değişimin ve dönüşümün kilit kişileri. Biz öğrencilerin kendi yaptıkları faaliyetlere çok daha iyi katıldıklarını biliyoruz. Mesela bir konferans organize edin. Siz organize ederseniz katılım düşük, kendileri organize ederse yüksek. Biz bunun farkında olduğumuz için şu anda bizim üniversitemizde bakın 3 yıllık 4 yıllık bir üniversite olmamıza rağmen 40'ın üzerinde öğrenci kulüplerimiz var. Kulüp faaliyetlerini kendileri organize ediyor ama çok da güzel organizasyonlar gerçekleştiriyorlar. Yani dünyanın en ünlü kişilerini, alanla ilgili en bilgili kişilerini öğrenciyle buluşturabiliyorlar.
İkna edebiliyorlar değil mi?
İkna edebiliyorlar. Kendileri organize ettiği için de katılımı da sağlıyorlar. Benim zaten en çok üzerinde durduğum noktalardan bir tanesi yani öğrencilerin öğrenci faaliyetlerine çok daha iyi katıldıkları. Ama kulüp faaliyetleri, sosyal faaliyetler son derece önemli. Bizim de bu sosyal faaliyetleri de içeren, teknik alanları da içeren, robotik sistemleri de içeren, paraşütçülüğü de içeren, işte Yeşilay'da, Kızılay'da içeren öğrenci kulüplerimiz var. Hem sosyal aktiviteler ve biz bunu üniversite olarak da aslında şöyle bir şeyimiz var. Sosyal transkript uygulamamız var bizim. Yani öğrenci mezun olduğunda bir almış olduğu derslerle ilgili bir transkript var. Bir de sosyal transkript olarak öğrenciyken başka ne yapmış? Bunu da aslında artık işletmeler görmek istiyor aslında. Yani sadece okula gelip gitmiş mi yoksa bir sosyal aktivitenin içerisinde yer almış mı? Biz bunları da aslında bir değere dönüştürüyoruz. Her öğrencimize bir sosyal transkript veriyoruz.
Bu da sosyal beceriyi gösteriyor aslında.
Bu da aslında öğrencinin gelecekteki kabiliyetini gösteriyor. Aslında yani robotun yaptığı işi yapması istenmiyor insanların.
Evet, yeteneklerini gösteriyor, becerilerini ve çabalarını gösteriyor.
Hani yetenekler. Tabii ki.
Haklısınız. Süremizin sonuna geldik. Sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk. Üniversitenizi tanımaktan, verdiğiniz bilgileri dinlemekten çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani 22 Haziran'da, Temmuz'da açıklanacak olan sınavda bütün öğrencilerimize gönüllerine göre bir gelecek kazanmalarını, seve seve okuyacakları bir bölüme girmelerini, sonrasında da seve seve çalışacakları bir iş sahibi olmalarını diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler. Kampüs Yolunda şimdi kısa bir araya gidiyor. Rektör hocamız Profesör Doktor Sayın Mehmet Sarıbıyık bizimleydi. Ardından yeni bir konuğumuza devam edeceğiz.
Üniversitetercihleri.com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam edecek.